Sevgili arkadaşlar, merhabalar herkese, hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte gündemi değerlendireceğiz. Piyasalara baktığımız zaman altcoin'lerde çok ciddi hareketler olduğunu görüyorsunuz. Dünkü videoda konuştuğumuz altcoin'ler dahil olmak üzere birçok altcoin'de çok ciddi karlar geldiğini görmektesiniz. Şimdi sizlerle birlikte bunları değerlendireceğiz arkadaşlar. Yükselişler devam edecek mi etmeyecek mi? Piyasalardaki son durum nedir? Bunları anlamaya çalışacağız. Dolar endeksine baktığımız zaman dolar endeksinde bir miktar yükseliş var. Bununla birlikte de zaten Bitcoin'in geri çekildiğini görüyorsunuz. Düne oranla aşağılardayız fakat dün konuştuğumuz şekilde altcoin'lerdeki ikinci yakıt dediğimiz dominans ve total 2 verisi devreye girdi ve dominansın geri çekilmesiyle birlikte altcoin'lerde çok ciddi toparlanmalar olduğunu görüyoruz. Düne göre oldukça yukarı yerlerdeyiz arkadaşlar. Şimdi sizlerle birlikte bunları anlamaya çalışacağız. Ben dün videoyu paylaştıktan sonra Yellen'dan açıklamalar gelmiş arkadaşlar. Yellen zaten kripto para düşmanı bir insan bildiğiniz gibi. Daha önce de piyasayı birçok kez kripto paraların aleyhine açıklamalar yaparak manipüle etmişti. Fakat gördüğünüz gibi dün de arkadaşlar bu piyasada korkuyu satın alan insanlar kazandı. Zaten bu piyasalarda korku satın alınacak bir şey, umut ise satılacak bir şey diye sizlerle birlikte birçok kez konuşuyoruz arkadaşlar. Şimdi analize Bitcoin ile başlıyorum arkadaşlar. Bitcoin'e baktığımız zaman haftalık bazdaki beklentimiz hala devam ediyor. Ben burada RSI'de en azından 70.000 noktasına kadar hareketin devam etmesini bekliyorum arkadaşlar. Fakat bildiğiniz gibi Bitcoin'de herhangi bir işlemim yok. Kendim full olarak altcoin'lerdeyim. Onun dışında dünkü gelen geri çekilmeye baktığımız zaman da tam olarak 4 saatlik bazda buluta değdiğimiz yerde alıcımızı bulduk. Ve tam bakın buradaki dipteki muma baktığımız zaman da gelen kırmızı mumun üstünde bir yeşil mum kapattığını görüyorsunuz. Bu da aslında bu bölgede çok ciddi bir hacimin geldiğinin göstergesi. Ve bu ağlar arkadaşlar tam olarak 4 saatlik bazda buluta değdiği yerde masaya girmişler gibi gözüküyor. Tabi Bitcoin'i biraz da dolar endeksiyle değerlendirmek daha mantıklı arkadaşlar. Birazdan sizlerle birlikte dolar endeksine de bakacağız. Fakat haftalık bazda beklediğim olayın Bitcoin'de gerçekleşmesini bekliyorum. Bana göre RSI'deki 70.000 seviyesi de bizi ortalama olarak 62-63 bin dolar bandına kadar minimum olarak taşıyacaktır diye düşünmekteyim. Şimdi buradan geçiyorum dolar endeksine arkadaşlar. Dolar endeksine baktığımız zaman dünkü Yellen'ın açıklamalarıyla birlikte yukarı doğru hareketler geldiğini görmektesiniz. Fakat şu anda baktığımız zaman da o kadar da güçlü bir hareketin gelmediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Hala bana göre burada net bir bulut kırılımı olduğunu söylemek zor. Onun dışında bir saatlik baza baktığımız zaman da öyle ağam şahımda bir hacim söz konusu değil. RSI'ye baktığımız zaman hala düşme devam ediyor. Burada da ortalama olarak eşit tepeler yaptığını görmektesiniz. Dolar endeksi adına Bitcoin'e eğer ki yatırım yapıyorsanız arkadaşlar burada 4 saatlik bazda bulutun üstünde kalacak mı kalmayacak mı bunu takip etmek önemli.
Şu anda saatlik bazlarda böyle sinyaller olsa bile bana göre dolar endeksinde haftalık bazda, aylık bazda ve günlük bazda arkadaşlar hala yönün aşağıya olduğunu düşünmekteyim ben. Şimdi buradan geçiyorum dominansa arkadaşlar. Dominans bizim için çok önemli bir veri çünkü birçoğumuz altcoin yatırımcısıyız arkadaşlar. Şu anda dominansa baktığımız zaman 4 saatlik bazda görüntü beklediğimiz şekilde oldukça güzel arkadaşlar. Yukarı yönlü hareketlerde bakın buradaki 30.000 noktasının karşımıza direnç olarak çıktığını görüyorsunuz. Ve bununla birlikte de her gelen yeni dip hareketinde dominansın daha da aşağıya gittiğini görmektesiniz. Öncesinde bu paranın çoğunluğu Ethereum'a giriyordu arkadaşlar. Şu anda Ethereum'da bir miktar yatay gitme var ve bununla birlikte de biraz daha orta ölçekli coinlerin hareketlendiğini görmektesiniz. İşte Bitcoin Cash'te %30'lar civarında bir hareket var. Dash'te hareketler var. Litecoin'de hareketler var. Şu anda shitcoin diye tabir ettiğimiz küçük altcoin'lere çok fazla bu yansımadı. Onlarda da yukarı yönlü hareketler var. Fakat şu anda birçoğunda %30, %40'lar civarında değil yani. Fakat onlara da sıra gelecektir. Hatta onlara sıra geldiği zaman onların hareketi çok daha sert olacaktır diye düşünmekteyim. Çünkü onların zaten işlem hacmi oldukça düşük. Fakat bu olayı arkadaşlar daha önce yaşamıştık. Zaten uzun zamandan beri konuşuyoruz. Para Bitcoin'e girdikten sonra ondan sonra büyük altcoin'lere giriyor. Sonrasında arkadaşlar küçük altcoin'lerde biz hareketlenmeler görüyoruz. Ve küçük altcoin'lerin hareketleri de diğerlerine göre daha sert olmakta. Çünkü işlem hacimleri düşük. Baktığımız zaman 4 saatlik bazda görüntü hala güzel. Hala burada aşırı satım bölgesinde kalmaya devam ediyor RSI. Saatlik bazda durumlar bu şekilde arkadaşlar. Onun dışında günlük baza baktığımız zaman da benzer bir durum günlük bazda da var arkadaşlar. Her şey beklediğimiz şekilde ilerliyor bana göre. Ben bir sıkıntı görmüyorum. Burada ben günlük bazda bozulmalar görmeye başladığım zaman kendim de ufaktan çıkmaya başlayacağım arkadaşlar. Zaten gün be gün değerlendirme yapıyoruz. Şu anda gördüklerimde herhangi bir günlük bazda ve haftalık bazda bir sıkıntı yok. Hatta saatlik bazda bile şu anda bana göre arkadaşlar bir sıkıntı gözükmüyor. Dominansın yönü hala aşağıya gözükmekte. Özellikle 4 saatlik bazda yukarı yönlü hareketlerde arkadaşlar burada hala RSI'nin 30.000 noktasının karşımıza direnç olarak çıkmasını beklemekteyim. Onun dışında buradan geçiyorum Total 2 verisine. Total 2 verisinin haftalık bazında zaten arkadaşlar RSI hala aşırı alım bölgesinde kalmaya devam ediyor. Ve aşırı alım bölgesinde kaldığı sürece gördüğünüz gibi her hafta yeni bir zirve gelmekte. Şu zamanlarda olduğu gibi korkuların çok gereksiz olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Total 2 verisinde herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Günlük bazına geçtiğimiz zaman da burada özellikle bakın bu günkü gelecek olan kapanışı RSI aşırı alım bölgesinde yapması bence altcoin'ler adına ekstra sevindirici bir durum olacak diye düşünüyorum. Özellikle bakın geçen geri çekilmede, bir önceki gelen geri çekilmede burada yaklaşık olarak 70.000 noktası destek olarak çalışmış olacak. Bu da bana göre ciddi bir boğa sinyalidir arkadaşlar. Bu takip edilmesi gerekiyor. Ben açıkçası aşırı alım bölgesinde kalmasını beklemekteyim. Şimdi buradan geçiyorum Bitcoin Cash'e. Dün biz analiz yaptıktan sonra yaklaşık olarak arkadaşlar %30'lar civarında bir hareket geldi. Şu anda gördüğünüz gibi Hacimli bir mum var. Şimdi burada ne bekliyorum ben? Bunu tam olarak size şöyle anlatayım. Şimdi bakın arkadaşlar, geçenki rally'deki zirve noktası neresi? Kabaca 1100 dolarlar. 1100 dolar bandı şu anda hacimli bir mumla kırılmış gözüküyor. Burada gördüğünüz mumun kapanışı gece 3 itibariyle gelecek. Şimdi bu kırılım geldikten sonra arkadaşlar kırılım yaptığı noktayı retest yapma ihtimali yüksek. Fakat her zaman söylediğim bir söz var. Buradaki bu hacimi gören, bu kırılımı gören botlar buradaki kırılım noktasına kadar olacak olan geri çekilmeyi bana göre satın alırlar. Ve buradaki bu retestten sonra bana göre arkadaşlar Bitcoin Cash 1800 dolara kadar gider diye düşünmekteyim. Haftalık bazda verdiğimiz 1800 dolar hedefi vardı bildiğiniz gibi. Ben piyasa ayıya dönmeden önce burada Bitcoin Cash adına 1800 dolarların minimum olarak görülmesini bekliyorum. Günlük bazda arkadaşlar beklentim bu şekilde. Kırılımdan sonra bir retest yapma ihtimali vardı. Fakat dediğim sebeplerden dolayı buradaki retestin piyasa tarafından satın alınacağını düşünmekteyim. Onun dışında Dash'e baktığımız zaman Dash'te de güzel hareket var arkadaşlar. Ortalama olarak %20'ler civarında bir hareket geldi. Şu anda baktığımız zaman da aynı Bitcoin Cash'te olduğu gibi burada geçenki zirvenin üstünde kapanış yapacak bugün gece itibariyle. Aynı şeyler Bitcoin Cash'e söylediğim aynı şeyler Dash için de geçerli. Fakat Dash'in retest yapma ihtimali bana göre bir tık daha düşük. Haftalık bazda gelecek olan nokta bana göre piyasa ayıya dönmeden önce minimum olarak 500 dolar olmasını beklemekteyim. O noktalar geldikten sonra analizleri güncelleyeceğim arkadaşlar. EOS'ta güzel hareketler var. EOS'ta dün değerlendirmiştik. Şu anda hala bakın geçenki zirve noktası olan 8 dolar bandını zorladığını görmektesiniz. Günlük bazdaki çanağı daha var. Bana göre daha gidecek yolu var arkadaşlar. Fakat burada göstermek istediğim olay 8 dolar bandı şu anda ikinci defa deneniyor. Bana göre burayı kırma ihtimali yüksek çünkü bir önceki denemesinde buradaki emirleri boşalttı arkadaşlar. Beklentim 14 dolar bandı. Onun dışında XLM'ye baktığımız zaman şu anda %15'ler civarında bir hareket var arkadaşlar. Kabaca 58-60 cent bandında şu anda fiyatlandığını görmektesiniz. Haftalık bazda arkadaşlar daha önce bu coin'i değerlendirdiğimiz zaman şuradaki bir çanağın tamamlandığını konuşuyorduk arkadaşlar. Kırılım geldi, retesti yaptı. Şu anda bana göre haftalık bazda 80 sente kadar yolu var gibi gözükmekte. Piyasa ayıya dönmeden önce de burada 80 centlerin şahsen görülmesini beklerim. Onun dışında XRP ile alakalı da AT noktasının gelmesini bekliyorum arkadaşlar. Şu andaki buradaki veride AT noktası gözükmüyor ama haftalık bazda kabaca 2.70 dolar bandı diye hatırlıyorum arkadaşlar AT noktasını. Onun dışında XRP'nin BTC bazına baktığımız zaman da günlükte arkadaşlar şuradaki tepe noktasının gelmesini beklerim şahsen. Bu da ortalama olarak zaten şu anda baktığımız zaman neredeyse %50'ler civarında bir hareketi gösteriyor bize. Şimdi genel olarak piyasaya baktığımız zaman dediğim gibi arkadaşlar şu anda orta ölçekli coinlerde hareketlenmeler var. Önceden Ethereum'daydı çoğu, paranın çoğunluğu Ethereum'daydı. Şu anda Ethereum biraz daha yataya bağladı ve orta ölçekli coinlerde hareketlenmeler görüyoruz. Bunlar da hareketlerini tamamladıktan sonra şu anda yatay giden shitcoin diye tabir ettiğimiz coinlere paranın akmasını beklemekteyim açıkçası.
Onun dışında bir de XTZ'ye bakmak istiyorum arkadaşlar. XTZ'de %20'ler civarında bir hareket var. XTZ ile alakalı çok fazla analiz yaptım daha önce. O yüzden çok fazla üstünde durmak istemiyorum arkadaşlar. Burada haftalık bazda BTC bazında arkadaşlar çok net bir ikili dip vardı. Burada bu ikili dip geldiğinde daha fiyat buralardayken 3 dolarlardayken bir sürü analizler yapmıştım. Beklentim hala geçerli arkadaşlar. Bakın şu anda baktığınız zaman boyun noktasından bir miktar satış yedi. Şu anda ikinci hareketini yapıyor. Bana göre derinlik kadar yükseliş gelecek. Burada beklediğim noktada minimum olarak bakın şuradaki yeşil mum veya Ichimoku'ya göre şuradaki mavi göstergemiz olacaktır diye düşünmekteyim. Baktığımız zaman o da bizi kabaca arkadaşlar bana göre 10 dolar bandına kadar taşıyacaktır diye düşünmekteyim. Piyasa ayıya dönmeden önce de XTZ'de arkadaşlar 10 dolarların gelmesini beklemekteyim. Yani verdiğimiz hedefler geçerli arkadaşlar. Zaten verdiğimiz hedefler ortadan kalktığı zaman ben emin olun sizleri bilgilendiririm. Şu anda piyasada gördüklerim ve izlediklerim bu şekilde arkadaşlar. Hala ben özellikle altcoin'lerde piyasanın ayıya döndüğünü falan düşünmüyorum arkadaşlar. Bu dalga son dalga olabilir. Buna karar verecek olan coin kesinlikle Bitcoin arkadaşlar. Zaten gün ve gün değerlendirme yapıyoruz. Videolar hoşunuza gidiyorsa like atmayı unutmayın. Onun dışında katıl butonunu da kullanabilirsiniz. Herkese bol kazançlar.